Arkadaşlar, Yağız Berke ne demiş biliyor musunuz? Hayatımdan Deniz, Berat, Tunan, Emir çıkın demiş. Hayatımdan. Oğlum sen bizim hayatımızdan çoktan çıktın. Bir de arkadaşlar demiş ki Elisa ile oynuyorum. Gözüktü mü? Ha, tamam. İşte ne oldu? İşte bir de bizimle ilgili video yapmayacakmış. İnandık. Sen şimdi bir video çekersin, onda ana bacı söversin. Ya tövbe. İşte bize küfür edersin. Yani ben güvenmiyorum bu çocuğa. Ve senin arkandan da konuşmuyoruz biz. Yani öyle yumurta kafalı falan diyeceğimiz yok. Biz adam akıllı oyunumuzu oynuyoruz. Bir de ne bileyim ben onları biliyorum diyor. Nesine biliyorsun? Sen bütün sırlarımızı söylüyorsun lan bizim herkese. Ve biz senin arkandan da konuşmuyoruz bu arada. Oğlum ben arkadaşlar bununla küs olmadığımız zaman ben bu çocuğa birileri dalaşıyordu. Arkasında ben vardım la bu çocuğa. Ona bulaşan 4-5 tane çocuk gelmişti. Bakın yemin ediyorum. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Bak Allah bile var. Bak biz ikimiz, Berat o zaman eve gitmişti. Biz ikimiz top oynuyorduk. Mavi bir tane top. Yağız Berke'nin şu topu var ya böyle mavi. İşte böyle plastik top. Böyle azıcık küçük. İşte onunla oynuyorduk. Bir tane çocuk geldi Eymen diye. Benim tekvandodan bir arkadaşım. O tabi tekvandoda olduğunu bilmiyordum o zaman. İşte Yağız Berke koşarken o 4-5 tane çocuk onu gördü. O 4-5 tanesi de onun abisiydi. Hepsi. Ses kayması oldu zaten şu an. İşte oğlum ben gelmeseydim zaten ben Kur'an kursuna giderken bir tane çocuk var. Gökhan diye bir çocuk işte. O Kur'an kursunda zaten beni biliyordu ha. O zaten ben sinirlendiğimde Kur'an kursunda koca koca adamları şey yapıyordum. Ya abartmayayım da işte bazı 10, 11, 13, 13, 14 yaşındaki çocukları zorluyordum yani. Hatta dövdüğüm de oluyordu. Yani şu an yalan söylemiyorum. Yalan söylersem ben neyse. İşte 2 dakika olmuş. Oha. İşte sonra o çocuklar beni görmeseydi Yağız Berke'yi muhtemelen döveceklerdi. Dur Elisa. Ayağımı ezdi şu an. İşte Allah! Ne yapıyor Elisa? Bana çarpmaya çalışıyor. Oh Allah! Sakin. Bip bip. Bip bip. Bip. Bip bip. Neyse. İşte. Ben olmasa o bacağım gitti. Bacağımı niye elliyorsun? Sümük bulaştırdı. <laughs> Hey, koş koş. Koş koş koş.
Ne yapıyor sana?
<laughs> Bacağıma böyle elliyor, ayağımı ezmeye çalışıyor.
Sen Deniz abiyle mi oynuyorsun ya?
Bekleyin. Geldik arkadaşlar. İşte o çocuklar benden korkup gitti. İşte böyle. Yani hayatımdan çıkın falan diyor da en iyi arkadaşlarını kaybettim. Farkındasın değil mi?